Önerge üzerinde Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz isteyen İdris Şahin, Çankırı Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ hakkında verilen gensoru önergesi hakkında AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmamı iki bölüm halinde genel kurula arz edeceğim. Öncelikle AK Parti iktidarı döneminde yargıda gerçekleşen düzenlemelere kısaca değinmek, sonrasında gen soruda iddia edilen ve gerekçedeki hususlara cevap vermek suretiyle olacak. Elbette ki <clears throat> burada bağımsız ve tarafsız yargının oluşabilmesi için on iki yıllık AK Parti iktidarı boyunca hiçbir cumhuriyet hükümetine nasip olmayacak köklü ve kapsamlı değişikliklerin altına imza attık. Yargı alanında adeta rönesans etkisi yapan ve ülkemizin hukuk sistemini çağdaş demokrasiler seviyesine taşıyan bu değişiklikleri görmemek, iyi niyet ve insaf sınırlarını aşan bir anlam taşımaktadır. AK Parti hükümetleri öncesinde yargımızın içinde bulunduğu hali, daha doğrusu yargının hali pür mealini, yargı erkinin bir ayağı olan avukatlık mesleğini yıllarca onur duyarak icra etmiş biri olarak yargı camiasının içinde yakinen izleme ve görme fırsatı bulanlardanım. Bugüne kadar yargının sorunlarının tespiti ve çözümü konusunda teorik tartışmaların dışında kalarak gerçekçi bir gözle problemleri analiz etmenin ve atılacak adımları planlamanın doğru olacağını hep söyledim. Demokratik modern devletlerin yasama, yürütme ve yargı olarak ifade edilen temel fonksiyonları ülkeler arasındaki ilişkilerin gelişmesiyle birlikte değişime uğramaya başlamıştır. Küreselleşme olarak vücut bulan uluslararası değerler ulusal hukuk sistemlerinde etkilemiş ve bu husus ulusal yasa koyucuların yasama fonksiyonlarını icra ederken göz ardı edemeyecekleri bir etken haline gelmiştir. Bu sebeple küresel değerleri uluslararası toplumla uyum içerisinde ulusal hukuk sistemlerinin bir parçası haline getiremeyen ülkeler genel dünya sisteminden izole olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmışlardır. Bu tehlike gerçek anlamda tüm fonksiyonları ile varlığını devam ettiren demokratik hukuk devletinin önemini artırmıştır. üç Kasım iki bin iki genel seçimleri sonrasında tek başına iktidara gelen AK Parti hükümetimiz ülkemizi vesayet rejiminden kurtarmak ve demokratik bir hukuk devleti inşa etmek amacıyla demokratik reform sürecine güçlü bir ivme kazandırmıştır. Kendi coğrafyasında lider ülke olma iddiası ve çabası Bulunan Türkiye'nin bu hedefi gerçekleştirme amacı doğrultusunda kalkınmasını ilerletme, dünya standartlarında üretme, katılımcı demokrasiyi işler kılma, gelir adaletini sağlama gibi siyasi, ekonomik ve toplumsal reformlar yanında hukukun üstünlüğünü sağlama ve bir bütün olarak insan haklarını uluslararası standartlara ulaştırma zorunluluğu da bulunmaktadır. Bu zorunluluklardan hareketle ülkemiz zamanında özellikle buradaki biraz önce konuşan hatibin bilgisine arz ediyorum bu cümleleri. Çünkü demokratikleşme noktasında AK Parti hiçbir adım atmadı, hiçbir şey yapmadı diyenlere kısaca vereceğim örnekler kulaklarına küpe olmalı. Devlet güvenlik mahkemelerinin ve bilahare özel yetkili mahkemelerin kaldırılması, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının tanınması, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun daha çoğulcu ve daha eşitlikçi bir yapıya büründürülmesi, ceza ve hukuk alanındaki mevzuatımızın çağın gereklerine uygun olarak yeniden kodifiye edilmesi, yargının fiziki imkanlarının çağın gereklerine uygun olarak yeniden düzenlenmesi, mahkemelerin teknik altyapılarının geliştirilmesi, tutukluluk sürelerinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal kararlarına konu olmayacak düzeye çekilmesi gibi birçok hizmet ve ilerleme çok şükür hükümetimize nasip olmuştur. iki bin iki yılından sonra Türkiye'nin insan hakları standardı önemli ölçüde yükselten Avrupa Birliği uyum yasa paketleriyle özellikle Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda, Türk Ceza Kanunu'nda, Ceza Muhakemesi Kanunu'nda, Ceza İnfaz Kanunu'nda, Dernekler Kanunu'nda, Basın Kanunu'nda, Türk Medeni Kanunu'nda, Toplantı ve Gösteri İşleri hakkındaki kanunda, Terörle Mücadele Kanunu'nda ve askeri mahkemelerin kuruluş ve yargılama usulleri hakkındaki kanun ve diğer kanunlarda önemli değişiklikler ve ilerlemeler kaydedilmiştir. Hükümetimizin yapmış olduğu reformlar ve uyum çalışmalarıyla çağdaş uygarlıkla bütünleşme vizyonu doğrultusunda daha özgürlükçü, daha katılımcı bir demokrasiye ulaşma iradesi ortaya konulmuştur. Hükümetimiz yargı alanında daha önce Cumhuriyet hükümetlerinin hiçbirine nasip olmayan pek çok köklü değişikliğinin de mimarı olmuştur. Hepiniz şöyle bir hatırlayalım. Hükümet konaklarının altına sıkışmış köhne ve harap binalarda yargı hizmeti veren bir Türkiye'den bugün modern teknolojik altyapıya sahip adliye saraylarında yargı hizmeti üretilen bir Türkiye görmekteyiz. Elbette yapılan altyapı harcamaları da daha da artırmamız gerektiğinin farkındayız. Tüm bu yapılanları görmemek, yapılan her yeniliği sadece ve sadece politik hesaplarla insafsızca eleştirmek artık gerçekçi bir siyasi duruşu ifade etmemektedir. Sağduyusuna ve bizlere olan güvenine her zaman inandığımız yüce milletimiz de bu hizmetlerin karşılık bulduğuna ve bundan sonra da bulacağına yönelik inancımız da tamdır.
Ülkemizdeki insan hakları standartlarının çağdaş uygarlıklar seviyesine çıkarılabilmesi ve insan haklarının mevzuatta ve pratikte tam olarak sağlanabilmesi için evrensel hukuk normları, A B ilerleme raporları ve özellikle de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları doğrultusunda pek çok yasal düzenlemeyi bu süreç içerisinde hayata geçirdik. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün de aynı prensip ve kararlılıkla yargının iki bin iki öncesi ve AK Parti hükümetleri sonrasındaki durumunun resmini çekmeye ve Sayın Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ Beyefendi hakkında verilen gensoru önergesinin gerçeklerle ve hukuk normları ile nasıl bağdaşmadığı hakkındaki düşüncelerimi de sizlerle kısaca paylaşacağım. Birileri laf üretirken biz çağdaş hukuk sistemlerini analiz ettik. Yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığını sağlamak adına Avrupa Birliği Anlaşması'nı, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni, hakimlerin statüsü hakkındaki Avrupa Şartı'nı, Venedik Komisyonu raporlarını, Avrupa Yargı Kurulları ağının ilkelerini, Birleşmiş Milletler'in yargı bağımsızlığı hakkındaki temel prensiplerini, konu ile ilgili başta kıta Avrupası ve Anglo-Sakson hukuk sistemlerini olmak üzere mukayeseli hukuk sistemlerini ve evrensel hukuk tarafından kabul edilen çağdaş hukuk ilkelerini hep göz önünde bulundurduk. Hukuk alanındaki yapısal reformlarımızı kendi sosyal yaşantımızı, tarihimizi ve hukuk pratiğimizi de dikkate alarak milli menfaatlerimize ve uluslararası taahhütlere uygun gerçekçi ilkeler üzerine inşa ettik. Bizim dönemimizde Türkiye daha demokrat, daha şeffaf, yargı alanında tam bağımsız bir ülke haline geldi. Milli iradeyi vesayet altına alan, geçmişin kirli alışkanlıklarıyla bunu devam ettirme arzusunda olan tüm yapılarla hukuk kuralları içerisinde mücadele eden bir ülke haline geldik. Hamdolsun bugün için ülkemiz kendisine yön verilen değil, büyüyen ekonomisi ve gücünü aziz milletimizin desteği ve duasından alan istikrarlı siyasi yapısıyla bölgesel ve küresel sorunlara yön veren prestijli bir aktör haline geldi. Her türlü engellemeye, aslı olmayan isnatlara, karalamalara ve milli iradeye saygı duymadığı aşikar olan girişimlere rağmen asla yolumuzdan vazgeçmedik. Çünkü bu yol demokrasi yoludur. Bu yol ezilen mazlumların yoludur. Bu yol milli iradenin tüm kurumlarıyla hayat bulduğu büyük Türkiye'nin yoludur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada Sayın Adalet Bakanımız hiçbir hukuki temeli olmayan bir takım afaki ve soyut isnatlarla karşı karşıyadır. Milliyetçi Hareket Partisi grubu başkan vekilleri tarafından verilen gensoru önergesinde Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ hakkında İzmir, İstanbul ve Adana Cumhuriyet Başsavcılıklarınca yürütülen soruşturmalarda adli kolluk görevlileri ve yargı mensupları üzerinde baskı uyguladığı, görevden alınmaları sağladığı, yeni atanan adli kolluk görevlileri ve yargı mensupları üzerinde nüfuzunu kullanarak soruşturmalara müdahale ettiği ve bazı şüpheliler lehine sonuç almak amacıyla yargı makamlarını etkilediği iddia edilmektedir. Ayrıca gensorunun gerekçesinde Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun on beş Ocak iki bin on dört tarihinde yapılan toplantısında H S Y K'nın birinci dairesinin iki üyesinin kanuna ve temayüle aykırı şekilde değiştirilerek dairenin siyasi atkı altına alındığı ve yirmi Cumhuriyet Savcısının görev yerlerinin değiştirildiği belirtilmiştir. Özellikle burada M H P grubu adına konuşmalarını yapan değerli Hatip, geçmişten beri tanıdığımız bir hukukçu kimliğine sahiptir. Ve H S Y K'nın yapısının ne şekilde tecelli ettiği, dairelerin çalışma usullerinin nasıl olduğunu fevkalade iyi bilen birisidir. Sonuç itibariyle Sayın Adalet Bakanımızın buradaki kararlar alınırken dairede görev yapmadığını ve yine H S Y K Genel Kurulu'nun on beş kişiyle toplanıp salt çoğunlukla karar aldığını da fevkalade iyi bilmektedir. Ve H S Y K kanun düzenlemesi Meclis Genel Kurulu'ndan çıkmadan da bu tür tasarrufların yapıldığı aşikar ve açıktır. Dolayısıyla her zaman hukuk devleti ilkelerini savunan, tam bağımsız ve tarafsız yargıyı burada savunmakla geldiğimiz süreç içerisinde bu noktadaki bir telkini ve böyle bir tespiti asla ve asla kabul etmemiz mümkün değil. Anayasanın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olduğu, yargı yetkisi başlıklı dokuzuncu maddesinde de yargı yetkisinin Türk ulusu adına bağımsız mahkemelerce kullanıldığı net olarak ifade edilmiştir. Hakim teminatı, savcı teminatı da yine anayasada öngörülmüş olan düzenlemelerden biridir. Hukuk devleti ilkesinin temel bileşenlerinden olan yargı bağımsızlığı, insan haklarının ve özgürlüklerinin başlıca en etkin güvencesidir. Mahkemelerin bağımsızlığı genellikle hakimlerin bağımsızlığı kavramı ile eş anlamlı olarak kullanılmakta ve biri diğerinin nedeni ve doğal sonucu olarak anlaşılmaktadır. Hakimlerin görevlerine ilişkin bağımsızlığı onlara tanınan bir ayrıcalık olmayıp bunun amacı adaletin dolaylı dolaysız her türlü etki, baskı, yönlendirme ve kuşkudan uzak dağıtılacağı yolundaki güven ve inancı yerleştirmektir.
Evrensel hukukta ceza muhakemeleri usulü hukukuna egemen olan temel strateji, sosyal düzenin korunması ile bireyin temel hak ve özgürlüklerine saygı arasında bir denge kurulması suretiyle gerçeği ortaya çıkartmak ve adil yargılanma ilkesine uyarak adil yaptırımlara hükmedip uygulamaktır. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun ikinci maddesinin birinci fıkrası da soruşturmanın kanuna göre yetkili mercilerle suç şüphesinin öğrenilmesinden iddianamenin kabulüne kadar geçen evreyi ifade eder. Ve bu süreç içerisinde savcının gözetmekle yükümlü olduğu hadiselerden birisi de temel hak ve özgürlüklere saygı gösterilmesidir. Ceza hukuku sistemimize göre soruşturma aşamasında tek yetkili merci Cumhuriyet savcılarıdır. Dolayısıyla Cumhuriyet Savcısı maddi gerçeğin araştırılması ve adli bir yargılamanın, adil bir yargılamanın yapılabilmesi için emrindeki adli kolluk görevleri marifetiyle şüphelinin lehine ve aleyhine olan delilleri toplayarak muhafaza altına almakta ve şüphelinin haklarını korumakla yükümlüdür. Soruşturma işlemleri Cumhuriyet Savcısının emir ve talimatları doğrultusunda öncelikle adli kollukla yapılır. Adli kolluk görevlerini Cumhuriyet Savcısının adli görevlere ilişkin emirlerini yerine getirmekle yükümlüdür. Bu görevi yerine getirirken Cumhuriyet Savcıları maddi gerçeğin araştırılması ve adil bir yargılamanın yapılabilmesi için emrindeki adli kolluk görevleri marifetiyle şüphelinin veya mağdurun lehine ve aleyhine olan tüm delilleri toplayarak muhafaza altına almakla ve şüpheli ve mağdurlarının haklarını korumakla yükümlüdür. Burada bir değerli hatip özellikle şunu ifade etti. Son atanan Cumhuriyet Başsavcısının bir genelge yayınlamak suretiyle adli kolluğun elinde bulunan belgeleri imha etmesi yönünde bir genelge verdiğini ifade etti. Böyle bir durumun olması kesinlikle söz konusu olamaz. Çünkü adli soruşturmanın esaslarında var olan hadise eğer bir delil varsa soruşturma dosyasına intikal etmiştir. Dolayısıyla bunun dışındaki elindeki bir, bir bilgi ve belgenin soruşturmanın selametine veya yönlendirilmesine etki edecek durumdaysa da asla ve asla bunu karartamazsınız. Bu delilleri karartmaya girer ve kanunda bir suçtur. Suç olan bir hadiseyi İstanbul'un Cumhuriyet Başsavcısının yapmasında olan bir vatandaşın yapmış olduğu bir davranış gibi beklemek asla ve asla mümkün değildir. Bunu buradan özellikle altını kalın çizgilerle çizerek ifade etmek istiyorum. Çünkü yargılama aşamasında bir delili karartmaya yönelik her türlü işlemin suç olduğunu hukuk fakültesinin birinci sınıfındaki bir öğrenci de çok netliğiyle bilmektedir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, beş bin iki yüz otuz beş sayılı Adli Yargı İlk Derece Mahkemeleri ile Bölge Adliye Mahkemelerinin kuruluşu hakkındaki kanunda Cumhuriyet Başsavcılarına bir kısım yetkiler vermiştir. Hani deniliyor ya, Adalet Bakanı'nın etkisiyle başsavcı savcıların önünden dosyaları aldı, başka yerlere verdi. Şimdi kanundan doğan bir hakkı var başsavcının. Diyor ki, Cumhuriyet Başsavcısı tarafından verilen adli ve idari görevleri yerine getirmek savcının görev alanına giren konulardan birisi. Ve yine on sekizinci maddesinde kanunlarla verilen diğer görevleri yapmakla birlikte başsavcılığın verimli, uyumlu ve düzenli bir şekilde çalışmasını sağlamak, iş bölümünü yapmak gibi bir yükümlülüğü söz konusudur. Ve yine o bölgenin başsavcısı mahiyetinde çalışan savcıların elindeki evrakların tamamını alıp incelemek, istediği şekilde savcılar önündeki bu hazırlık dosyalarını başka birine teslim etmek gibi hak ve yükümlülükleri de vardır. Bunları hiç görmeden sadece İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada başsavcılık görevini ifa eden Sayın Turan Çolakkadı'nın yürütülen soruşturmanın niteliği ve tespit edilen mevzuata aykırı hususlarda kamuoyu tarafından da takip edilen ve bilinen beyanları dikkate alındığında kanun tarafından kendisine verilen görev gereği soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcıları hakkında adliye içerisindeki işleyiş ve kanun gereği bir takım tasarruflarda bulunmuş olması kendi takdirindedir. Kanundan almaktadır bu yetkiyi ve bu yetkisini kullanmıştır. Yine bu konuda Sayın Çolakkadı yasal yetkisini kullandığında her şekliyle ifade etmiştir. Ayrıca birinci dairedeki görev değişikliğinin yapıldığı tarihteki düzenlemede de kurul üyelerinin hangi dairede görev yapacağını belirleme yetkisinin de H S Y K'nın genel kurulunda olduğunun da bilinmesinde fayda vardır. Buradaki üyelerin yirmi üye müsteşar ve bakan hariç illaki birinci dairede, ikinci dairede, üçüncü dairede çalışacak diye zorunlu olarak orada bulunacak diye bir yetki söz konusu değildir. yirmi üyenin yirmisi de birbirinden değerlidir. Sonuç itibariyle daireler arasındaki bu değişikliği de normal karşılamak, bu noktada herhangi bir etki alanında, bakanlığın etki alanında kaldığını söylemekte o genel kurulun ruhuna aykırı düştüğünü özellikle ifade etmek istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Adalet Bakanı'nın ne Cumhuriyet Savcılarına ne de hakimlere soruşturma işlemleriyle ilgili talimat verme yetkisi bulunmamakla birlikte adalet politikalarının belirlenmesi ve bu bağlamda soruşturmaların hukuka uygun olarak yürütülmesi, adaletin doğru tecelli etmesi yönünde topluma karşı siyasi sorumluluğu vardır.
Nitekim yargısal konularda ortaya çıkan sorunlar bakımından sorumluluk ilk olarak Adalet Bakanı'na yüklenmekte ve bu sorunlara çözüm bulması da öncelikle Adalet Bakanı'ndan beklenmektedir. Yine bir başka iddia ile alakalı özellikle burada şu hususları da ifade etmek istiyorum. Sayın Bakan'ın kendisine gelen fezleke dosyalarını iade etmek gibi bir yetkisinin olmadığı, kırk beş günlük süre içerisinde inceleme gibi bir lüksünün bulunmadığını burada değerli hatipler ifade etti. Oysa dört bakan hakkında Adalet Bakanlığı'na gelen otuz iki klasör intikal eden fezlekeler içerisinde iddia edilen eylemlerin kişisel suç olup olmadığını, yasama sorumsuzluğu veya dokunulmazlığı kapsamında kalıp kalmadığı, Bakanlar Kurulu'nun genel siyasetiyle bakanların görevleri nedeniyle işlendiğine ilişkin suçlar kapsamında olup olmadığı yönlerinden makul bir inceleme süresi olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Sonuç itibariyle eğer görevlerinden dolayı bir suç varsa dosya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmekle yükümlüdür. Ancak şahsi suçlarından dolayı bir sıkıntı varsa Cumhuriyet Savcılıkları fezleke düzenlemek suretiyle bunu Adalet Bakanlığı'na göndermekle yükümlüdür. Sonuç olarak iddia edilen eylemlerin görevle alakalı olup olmadığı ve şahsi suçlara ilişkin eylemleri içerip içermediği yönünden inceleme yapma yetkisi elbette ki bağlı bulunduğu Cumhuriyet Başsavcılıklarındadır. Bu konuda titiz bir irdeleme yapıp eğer şahsi sorumlulukları varsa bunu Adalet Bakanlığı'na, görev suçuyla alakalı bir sorumluluğu varsa bunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermekle yükümlüdür. Sözün özü buradan şunu ifade etmek istiyorum. Gerek demokratikleşme adına, gerekse de yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı adına AK Parti iktidarı
Evet, teşekkür ediyorum.